Evet.
Evet arkadaşlar, yine Ege Üniversitesi'ne sesleniyoruz. Ben görme engelli bir birey olarak e, yerel yönetimlerden ne bekliyorum onu konuşalım. Öncelikle seçimlerde tek başıma oy kullanabileceğim merkezi ve yerel idareler seçimlerinde bir sistemin kurulmasını istiyoruz. Bir dönem şablon uygulaması olmuştu ama şimdi ne olacak bilmiyorum. Kendi inandığım siyasi partiden birini alıp e, yine oy kullanacağım, öyle görünüyor. Belki şablonla ya da farklı bir sistem kurulabilirse iyi olur ama bu işin kanun ve kurallara e, dönmesi gerekiyor. E, ne istiyoruz görme engelli bir birey olarak? Bütün alanlarda sessiz sinyalizasyon sistemi, kaldırımların masa sandalye ve e, işgal yerlerden uzak olması, karşıdan karşıya geçtiğimiz yerlerde sessiz sinyalizasyon dedik, sarı çizgilerin muntazam olarak üzerinin işgal edilmeden olmasını istiyoruz. Ve teşekkür ediyoruz.